Hah Leyla. Dünya nerede? Noyan Bey'in odasında mı?
Ha, yok hayır. Çamaşırlıktaydı. İdil'in çamaşırlarını yıkıyor.
Tamam. Kolay gelsin.
Ölen oğlumun canına karşılık bana bir erkek evlat ver.
Noyan Bey siz ne diyorsunuz?
Çok açık. Madem ki esaretin bitsin istiyorsun, o zaman bana erkek bir çocuk vereceksin.
Ne yapacağım ben? Yine içine düştüm öyle.
Dünya.
Ne işin var senin burada?
Ya seni merak ettim. Ne konuştunuz Noyan Bey'le? Söylesene. Ne dedi? Ha?
Merak etme. Noyan Bey'e gidip yaşadıklarımızı anlatmadım. Korkma. İşinden olmazsın. Noyan Bey'den, Pelin'den ayrı düşmezsin.
Dünya. Benim düşündüğüm tek şey sensin.
Sadece konaktan gitmek istediğimi ve bu esir hayatına dayanamayacağımı söyledim. O kadar.
Dünya. Gidersen biz...
Biz diye bir şey kalmadı. Yalanlarınız, oyunlarınız, temiz olan ne varsa paramparça etti.
Bak. Sana öncesinde de anlatmaya çalıştım.
Anlatmaya çalıştın, o kadar. Söylediklerin ve yaptıkların hep çelişti.
Ya evet. Evet. Çünkü hayalini kurduğumuz yaşam öyle kolay değil. Senelerdir Noyan Bey'in emrinde çalışıyorum. Onu yüzüstü bırakamam. Ya bu kısa sürede sen de karşımızdakinin kim olduğunu anlamışsındır.
En azından bir adım atabilirdin. Mesela bak, ben Noyan Bey'e gittim ve konaktan gitmek istediğimi söyledim.
Ne dedi Noyan Bey? Hı? Hadi söylesene. Ne dedi?
Önemli olan ne dediği değil, benim bir adım atmış olmam.
Sonucu az çok tahmin edebiliyorum. İzin vermedi. Vermezdi. Bak. Biz bu konaktan birlikte çıkacağız. Bana inan.
Bir yalana daha inanmayacağım. Sonu hüsranla da sonuçlansa bile ben kendi bildiğim yoldan yürüyeceğim.
Dünya. Ya bu kadar derdin içinde seni yalnız bırakmamı istemem.
Daha fazla acı çekmek için sana ihtiyacım yok Sinan. Yeterince canım acıyor.
Ne yapacağım ben? Bu kadar kötülüklerle tek başıma nasıl savaşacağım? Leyla müsait değilim.
Dünya benim.
Gel bakalım.
Seni çok özledim. Biraz oyun oynayalım mı?
İdil'cim, hani sen bazen biraz hasta oluyorsun. Canın bir şey yapmak istemiyor ya. Ben de bugün biraz böyleyim.
Tamam, masal anlatırsın, oyun oynamayız.
İdil'cim, bana bugün biraz izin verir misin? Söz veriyorum, dinlendikten sonra en güzel oyunları oynayacağız. Tamam mı?
Ben hasta olunca senin masallarınla iyileşiyorum. Ben sana masal anlatacağım.
Hadi bakalım. Gel.
Bir varmış, bir yokmuş. Bir kız varmış. Saçları çok uzunmuş. Tıpkı senin gibi. Benim saçlarım güzel mi Dünya?
Efendim anne.
Hah. Alo. Anneciğim. Aklım sende kaldı. Ne dedi doktor?
Ya tahliller yapıldı. Sonuçlar çıkınca ona göre konuşuruz dedi.
Ha, ne zaman çıkacakmış?
Anneciğim merak etme, birkaç saate çıkar. Zaten ilaçların yan etkisidir dedi.
Ha, bak evladım sen tahlil sonuçlarını bir göster. Belki ilaç değişikliği olur.
Hadi ben eve geçiyorum, konuşuruz.
Tamam çocuğum, görüşürüz hadi.
Dost acı söyler. Dünya haklıydı. Sana milyon kere söyledim. Noyan gibi adamla çalışılmaz dedim.
Ya abi mecburiyetlerim biliyorsun. Bir prangaya bağlıyım ben.
Biliyorum. Abinin katili için, ailen için oradasın. Ama tehlikenin göbeğinde düğüm çözülmez ki. Noyan'ın sağı solu belli olmaz. Son yaptıklarını görüyorsun.
Ya patron önceden böyle değildi.
Yapma Sinan. Noyan'ın geçmişini sen de biliyorsun, ben de biliyorum.
Ya ne bileyim abi. Gözü artık hiçbir şey görmüyor. Önceden düşmanlarına karşı gaddardı. Ama şimdi yakınlarını bile yıkıp geçiyor.
Demek ki yıkıp geçmeye başladığı zaman uzaklaşmak lazımmış.
Baştan aşağı yalnızsın diyorsun. Değil mi?
Gel bu yanlıştan dönelim diyorum. Sana yeni bir hayat inşa edelim diyorum.
Bir tarafımda dünya, diğer tarafımda babam, öbür tarafta Noyan Bey. Abi sıkışıp kaldım ben, ne yapacağım ya, ne yapacağım?
Aa, Noyan'dan önce araya başka şeyler sıkıştı. Onları atlama. Sana Pelin'le sınırlarını sağlam çiz dedim değil mi? Dünya haklıydı. Sen kafanın dikine gittin. Ben biliyorum dedikçe her şey rayından çıktı.
Ya benim de kendime göre haklı sebeplerim vardı.
Senin haklı sebeplerin hepsi yanlış, görmüyor musun?
Şu an ihtiyacım olan son şey yargılanmak abi.
Seni yargılamıyorum. Başında söyledim. Dost acı söyler. Sevdiğini bulmuşsun. Onu da kendini de kaybetme.
Eyvallah. Eyvallah.
Küsüp gitmek senin kitabında yazmazdı. Ne oldu?
Söylediklerini düşüneceğim. Eğrisini doğrusunu bir hesap edeceğim.